Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni ünitemize başlangıç yapmış olacağız. Canlılar Dünyası. Dilerseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Evet arkadaşlar, Canlılar Dünyası ile ilgili göreceğimiz ilk kısım canlıların nasıl sınıflandırıldığı ile alakalı olacak. Sonrasında da biz yavaş yavaş e, sınıflandırılan o alemleri işlemeye başlayacağız sizlerle. Ama konunun e, temelini kavramak adına bu konu, bu başlangıç bizim için önem arz ediyor. O yüzden hemen isterseniz başlamış olalım konumuza. Canlıların çeşitliliği ve sınıflandırılması konusunda arkadaşlar bilmemiz gereken birkaç e, noktadan bahsetmiş olacağım size. E, yeryüzünde bilim insanların tespit ettiği yirmi milyonun üzerinde e, canlı var. Tabii bu canlılara gün gün e, sayı eklenmiş oluyor. Yeni canlılar keşfedilebiliyor. Denizin altında, karada. E, haliyle arkadaşlar e, insanlara baktığımız zaman bunu, bununla ilgili bir gruplama ihtiyacı hissedilmiş. İşte bunu ne amaçla kullanabiliriz? İşte ilaç geliştirme sektöründe günümüzde kullanabiliriz. Ee, başka başka hangi canlı ne tür e, gıdalarla beslenir, nasıl yaklaşılır ya da zararlı mıdır, yararlı mıdır? Bunları keşfetmek adına aslında tarihsel sürece baktığımızda e, gruplamanın çok fazla faydası olduğu görülmüş. İşte arkadaşlar biz canlıların ortak özelliklerine göre gruplanmasına sınıflandırma diyoruz. Şimdi haliyle bu bir bilim dalı, takdir edersiniz. O zaman arkadaşlar gelin isterseniz bunun nasıl isimlendirildiğine bakalım ya da hangi isimle anıldığına bakalım. Canlılar arasındaki akrabalıkları araştırıp canlıları isimlendiren, bütün canlıları belli bir düzende sınıflandırmaya çalışan bilim dalına ne diyormuşuz? Sistematik. Diğeri de arkadaşlar taksonomi bilimi. Bu bilim de arkadaşlar yine biyolojiyi oluşturan alt bilim dallarından biridir. Evet, dedik ki bakın tarih boyunca bu konu merak uyandırmış. Bakalım e, hangi kişilerle karşılaşacağız biz bu tarihsel süreçte. Arkadaşlar birçok noktada karşınıza çıkan bir bilim insanı var biliyorsunuz. Kim o? Aristo. Aristo'nun da arkadaşlar bu alanda yaptığı e, çalışmalara ulaşılmış. Biliyorsunuz çok eski tarihlerden bahsediyoruz. Yani milattan önceden bahsediyoruz. Ama o dönemin en ünlü bilim insanı diyebiliriz Aristo için. Aynı zamanda ünlü bir filozof. E, ne yapıyor peki arkadaşlar? Kendi dalında o dönemki ilk bilimsel sınıflandırmayı yapıyor. Evet, bizim şu anki Duruma göre değerlendirdiğimizde çok basit gelebilir bu değerlendirme bize. Ama onun tarihinde o gün için e, gayet güzel bir değerlendirme yapmış. Ne yapmış Aristo arkadaşlar? Canlıları e, iki alana ayırmış. Hayvanlar ve bitkiler. Daha çok gruplarken onların yaşam alanlarını göre değerlendirmiş. Dış özelliklerine bakmış. Mesela bitkileri ağaçlar, çalılar, otlar diye ayırmış. Çünkü o zamanın şartlarında ancak e, bu kadar inceleme yapılabilir. Daha mikroskoplar yok biliyorsunuz. Gelelim <clears throat> diğerine, hayvanlara baktığımız zaman da onları da yine yaşam alanlarına göre işte havada yaşayanlar yani uçanları ayırmış. Suda yaşayanlar, karada yaşayanlar diye ayırmış. E, bu gruplamanın aslında birinin e, Aristo'nun öğrencisine ait olduğu da söylenir. Ama bizim temelde bilmemiz gereken e, Aristo'dan bize gelen e, canlıları bu şekilde bir gruplama yapmış olması. Peki burada kalmış mı olay? Hayır. Tabii günümüze çok yakın tarihlerde daha iyi gelişmeler görebiliyorsunuz. Daha sonralarında iki isim ön plana çıkıyor arkadaşlar. Bunlar gene bin altı yüzlü yıllarda, belki bin yedi yüzlü yıllarda görebileceğiniz kişiler tabii. John Ray arkadaşlar birinci bilmemiz gereken isim ne yönüyle karşımıza çıkıyor? İlk kez tür kavramını kullanan kişi arkadaşlar John Ray. Bu alanda kendince bir gruplama yapmış. Arkasından arkadaşlar bunu geliştiren, bu fikri benimseyip geliştiren ve günümüzde de aslında sınıflandırmada çokça başvurduğumuz yöntemi bulan kim? Carl Linné. Arkadaşlar canlıları, bu tür kavramını kabul etti demiştik. Canlıları binomial sistem dediğimiz bir sisteme göre isimlendiriyor. Yani ikili adlandırma. Bizim iki e, isim soy isim dememiz gibi düşünelim. Yani e, ilerleyen kısımlarda yine bunun üzerine ayrıca konuşmuş olacağız zaten. O yüzden burada bırakalım isterseniz. Yani demek ki e, arkadaşlar bizim bu tarihsel süreçte bilmemiz gereken üç önemli isim var. Biri Aristo, biri yakın, biraz daha bize yakın tarih diyelim John Ray e, ve Carl Linné dediğimiz bilim insanları. Şimdi arkadaşlar bu bilim insanların yapmış olduğu çalışmalara göre e, karşımızda iki önemli sınıflandırma e, çıkıyor. Bu sınıflandırmalar e, günümüzde daha çok ön planda. İsmi geçen sınıflandırmalar. Birincisi yapay, ampirik ya da suni diye de bazı yerlerde görebilirsiniz. Çok sık rastlamıyorsunuz ama ben yine görebilirsiniz diye yazmak istedim. Diğeri ise arkadaşlar doğal, filogenetik sınıflandırma. Daha çok arkadaşlar bu konunun bu kısmı ile alakalı sorular buralardan ayrıntılı olarak çıkabiliyor. İkisinin ayrımını isterseniz hemen yapmaya çalışalım.
Evet. Ne dedik? Sınıflandırma iki e, temel grupla yapılıyor. Birincisi yapay ampirik suni sınıflandırma. İkincisi ise doğal filogenetik sınıflandırma. Şimdi öncelikle arkadaşlar birazcık isterseniz yapay sınıflandırma neymiş onu bir araştıralım. Yapay sınıflandırma Aristo'nun yapmış olduğu sınıflandırmadır. İlk kez zaten Aristo tarafından yapılmış arkadaşlar bu sınıflandırma. Peki özü nedir? Çok fazla ayrıntıya takılmadan canlıları arkadaşlar ne yapıyoruz dikkat ederseniz? Yaşadıkları ortamlara göre ya da dış görünüşlerine göre, yani biz buna ne diyoruz? Morfolojik görünüş diyoruz arkadaşlar. Dış görünüş morfolojik görünüş olarak karşımıza çıkar. Yani çok dikkat ederseniz ayrıntısına bakılmadan yapılan bir gruplama. O yüzden yapay ifadesi geçiyor. Bu sınıflandırmada arkadaşlar analog organ göz önünde bulundurularak yapılır. Şimdi analog organ kavramı karşımıza sorularda sık sık çıkacak, örnekleri çıkacak. Ne olduğunu bir anlamaya çalışalım. Analog yani ne demek? Görevdaş organ. Görevdaş nedir? Aynı görevi paylaşacak değil mi? Görevdaş organ. Kökenleri, yapıları farklı. Görevleri nedir arkadaşlar? Bunların aynı olan organlardır. Dikkat edelim. Görevleri aynı. Ee, burada en çok karşımıza çıkan, ben size bir örneği vermek istedim. Kuşun kanadı ve sineğin kanadı. Şimdi bunu düşünelim. Nasıl analog organ oluyor bunlar? Sineğin kanadı da uçmaya yarıyor değil mi? Kuşun kanadı da uçmaya yarıyor. Ama bunların kökenleri sizce aynı mıdır? Farklıdır değil mi? Mesela kuşun kanadına baktığımızda biz kemik yapısı görürüz, kan damarları görürüz, sinir sisteminden ekler görürüz, bölümler görürüz değil mi? Ama sineğin kanadına baktığınız zaman ne görüyorsunuz arkadaşlar? Daha böyle zarsı bir yapısı var değil mi? Bu kemik gibi işte e, diğer bahsettiğimiz kısımlar gibi belirgin bir yapısı yok. Yani kökenler aynı değil. E, ne demiştik biz zaten analog organda? Kökenleri farklıdır, görevleri aynıdır. E, şimdi arkadaşlar günümüzde bu Aristo'nun yapmış olduğu yapay sınıflandırma e, dikkate alınmıyor. Yani kabul edilmiyor, kullanılmıyor. Neden? Çünkü dikkat edersek eğer biz bunu kabul edecek olursak sinekle kuşu Aristo'nun yaptığı gibi aynı pakete koymamız lazım değil mi? Aynı gruba koymamız lazım. E, sinekle kuş akraba mı sizce? Uçmaları dışında bir benzerlikleri var mı? Hayır. O zaman arkadaşlar bizim aslında bilimsel diyebilmemiz için bir sınıflandırmaya bunların e, yapısal olarak, köken olarak da benzerlikleri olması lazım. O yüzden arkadaşlar günümüzde yapay sınıflandırma kullanılmamakta. E, biz daha çok neyi kullanıyoruz artık? Doğal filogenetik sınıflandırmayı kullanıyoruz. Yani akrabalıkları araştırırken canlının iç yapısına bakarak sınıflandırıyoruz. Evet, gelelim Günümüzde kullanım alanı olan doğal filogenetik sınıflandırmaya. İlk kez arkadaşlar John Ray tarafından yapılan sınıflandırma. Hatırlayalım, John Ray kimdi arkadaşlar? İlk kez tür kavramını kullanan kişiydi. Bu sınıflandırmada canlıların akrabalık durumları önemlidir. Bakın ne yapacağız o zaman? Akrabalıklarını araştıracağız. Peki bir canlının akraba olduğunu anlamak için neye bakabiliriz? D N A benzerliklerine bakabiliriz değil mi? Çünkü D N A canlı ile alakalı şifreleri barındıran yapı. Dolayısıyla D N A'ları ne kadar benziyorsa o kadar yakın akrabadır diyebilir miyiz? Diyebiliriz o halde. Embriyonik gelişimleri, yani e, vücuda gelirken, yeni canlı oluşurken hangi embriyonik aşamalardan geçiyor? Bunlar ne kadar benziyorsa hale bu canlıların akraba olma ihtimali de o kadar yüksek olacaktır. Anatomik yapıları, yani iç yapıları ne kadar benziyor? Az önce ben size hani örnek vermiştim ya, hani sineğin kanadıyla kuşun kanadı ne kadar benzeyebilir iç yapı olarak, değil mi? Anatomik yapıları benziyorsa eğer iç yapıları, bu canlılar e, akraba olabilir diyebiliriz. Fizyolojik, yani vücudundaki sistemlerin, özel yapıların işleyişleri ne kadar benziyor acaba? Hücresel yapıları ne, ne kadar benziyor? Diyeceksiniz ki ne alakası var? Mesela şöyle düşünelim. Bitkilerin arkadaşlar hatırlayalım. Ee, bir önceki konuda konuşmuştuk. Mitokondri yanında bir de ne vardı? Plastit taşıyordu değil mi? Mesela. Şimdi bizde var mıydı plastit? Yoktu. Mesela hayvan hücresi ya da bitki hücresi diye e, karar verirken buna dikkat edebilir miyiz? Edebiliriz. Yani hücresel yapıları da canlıların bize akrabalıkları ile ilgili bilgi verebilir mi? Verebilir. Mesela iki tane bitkiden, hiç bilmediğimiz iki tane bitkiden hücresini incelesek ikisinde de biz ne göreceğiz? Plastit göreceğiz. İşte e, ağız içi epitelinden böyle bir tane hücremizi alsak baksak orada görmeyeceğiz. Ne diyeceğiz? İlk iki bitkiden aldığımız hücreyi yorum yapabileceğiz. Diyeceğiz ki bu ikisi bitkiden alınmıştı. İkisinde de plastit var. Ne yaptık bakın? Hücresel yapılarına göre akrabalıkları olup olmadığını e, tahmin edebildik. Fikir yürütebildik. Protein benzerlikleri. E, ne alaka diyebiliriz yine az önceki gibi. Neden? Çünkü proteinle ne ilgisi var diyebiliriz. Burada şunu düşüneceğiz arkadaşlar. Protein neye göre üretiliyordu hatırlayalım. D N A'daki şifreye göre üretiliyordu değil mi? Yani bir canlının D N A'ları ne kadar benziyorsa proteinleri de o kadar benziyordur diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Aslında protein benzerlikleri demek dolaylı olarak D N A benzerlikleri demek olmuş oluyor. E, bu da arkadaşlar yine canlıların akrabalıkları hakkında bize bilgi verebilir. Boşaltım ürünleri. Bazı canlıları amonyak atıyor biliyorsunuz. Bazıları üre atıyor. Boşaltım atıkları da arkadaşlar bize canlıların akrabalıkları ile alakalı bilgi verebilir.
Ben size burada çok fazla madde ekledim çünkü sorularda farklı farklı çeşitleri çıkabiliyor karşınıza. En azından görebileceğiniz e, türlerini bilin istedim. Fosil yapıları, bu da nadir olarak çıkabiliyor. Fosil biliyorsunuz e, üzerinden uzunca vakit geçmiş. E, taşlarda bazen şekilleri kalıyor, bazen e, özel reçine dediğimiz yapıların içerisinde canlı örnekleri kalabiliyor. Fosiller, kemik fosilleri bulunabiliyor. Bunlar incelendiği zaman da mesela akrabalıkları hakkında yorum yapılabiliyor. Mesela biz dinozorları görmedik ama e, onlarla ilgili bulunan fosilleri inceledikleri zaman işte şu tür şununla akraba, bu tür bununla akraba gibi yorumlar yapabiliyorlar. Bu tarz müzelerde bununla ilgili bilgiler verebiliyorlar bize. Dolayısıyla fosil yapılarına bakarak da ne yapabiliyormuşuz demek ki akrabalık e, durumlarını e, inceleyebiliyormuşuz. Son kısım ise arkadaşlar homolog organ. Hatırlayalım, yapay sınıflandırmada biz neye göre e, bir sınıflandırma yapıyorduk? Analog organa göre yapıyorduk. Yani görevleri benziyorsa alıyorduk, bir torbaya atıyorduk. Ama burada bunu yapmayacağız arkadaşlar. Daha çok bizim için ne önemliydi? Kökeni önemliydi, iç yapısı önemliydi. Homolog organa göre yapılıyor. Kim? Doğal filogenetik sınıflandırma. Peki fark ne? Homolog organda dikkat edin, bakın görevdaş olması bizim için önemli değil. Bizim için önemli olan nedir burada? Kökendaş olması. Yani iç yapıları, temel yapıları birbirine benzemesi. Dikkat edersek burada ne demişiz tanımda? Kökenleri ne olacak arkadaşlar bunların? Aynı olacak. Görevleri aynı da olabilir, farklı da olabilir duruma göre. Bu bizim için sıkıntı değil. Ama mutlaka arkadaşlar eğer homolog organa göre yapacaksak, yani işin temeline bakıp da akrabalıklarını araştıracaksak kökenlerinin mutlaka aynı olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela arkadaşlar burada gördüğünüz, ben şöyle yukarı kaydırayım daha rahat görün. Ee, burada gördüğünüz dört tane örnek var. Bakın insanın kolu, atın bacağı, yarasanın kanadı, yunusun yüzgeci. Şimdi baktığımız zaman bunların farklı görevler yaptığını burada söyleyebiliriz. Aynı görev de olabilirdi. E, sıkıntı değil. Ama biz burada farklı görevleri olanları seçmiş olduk. Bakalım bunları e, aynı grup içerisinde biz değerlendiriyoruz. Mes- mesela ileride göreceksiniz memeliler sınıfı diye bir sınıf var. Mesela insan da onun içerisinde, at da onun içerisinde, yarasa da onun içerisinde, yunus da onun içerisinde mesela. E, neye göre bunların akraba olduğunu e, karar verip de o birime yerleştirmişler? Kökenlerine bakarak. Mesela dikkat edin, renkleri görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bakın. İnsanın kolundaki kemikler, atın bacağındaki kemikler, yarasanın kanadındaki kemikler, yunusun yüzgecindeki kemikler. Dikkat edin. Bunlar benzer olan kemikler aynı renkle renklendirilmiş. Mesela bakın bizdeki kemiğin şekli şu. Ondaki mesela attaki bu. Ya da yarasadaki Şurada gösterilmiş minik bir şekilde. Şurada Yunus'un yüzgecinde mesela şöyle gösterilmiş. Sonuçta köken olarak bakın aynı şeylere sahibiz biz. Kemik yapımız, kas yapımız, işte e, sinir yapımız, kan hücrelerimiz, kan damarları bulunması, bakın köken olarak aynı kökenden oluşmuş bunlar. Ha, görevleri aynı mı? Evet, buradakiler aynı değil. Ha, aynı da olabilirdi. Mesela işte insanın kolu tutmaya bir şeyleri yarıyor değil mi? Kavramaya yarıyor. Ama atın bacağı onun daha çok koşmasına yarıyor. Yarasanın kanadı uçmasına yarıyor. Yunus'un yüzgeci ne yapıyor arkadaşlar? Yüzmesine yarıyor. Dolayısıyla baktığımız zaman evet görevleri farklı olabiliyor. Ama e, yaptığı yani görevler e, farklı ya da aynı olabiliyor. Ama kökenleri mutlaka ne olmak zorunda arkadaşlar? Aynı olmak zorunda. Mesela biz atın bacağıyla kedinin bacağını düşünebilirdik. Köpeğin bacağını düşünebilirdik. Onlar için de o yürüme faaliyeti için önemli değil mi? Ee, ama yine baktığımız zaman kökenleri aynı, görevleri de aynı olmuş olacak o zaman. Mesela ben buraya bir de köpeğin bacağını ekleyeyim. Değil mi? O zaman ne yaptı bakın? Atın bacağıyla köpeğin bacağı aynı işlevi yapmış oldu. Ama yine kökenleri ne oldu arkadaşlar? Aynı oldu. O zaman tekrar tanıma dönecek olursak homolog organ ne demekmiş? Kökenleri aynı, görevleri aynı ya da farklı olan organlar demekmiş. Ee, umarım kafanız karışmamıştır. Ben son kez isterseniz toparlayayım. Ee, sınıflandırmayı ikiye ayırdık. Yapay sınıflandırma, doğal sınıflandırma. Yapay sınıflandırma günümüzde kullanılmıyor çünkü değerlendirme yapılırken analog organa göre değerlendirme yapılıyor. Yani kökenleri hep farklı oluyor. Sadece yaptığı göreve göre biz aynı torbaya koymuş oluyoruz. O yüzden günümüzde geçerliliği yok dedik. Ee, doğal filogenetik sınıflandırmada canlının kökenine bakıyoruz. Yani homolog organa göre değerlendiriyoruz. Kökenleri aynı olacak kesinlikle. Görevleri aynı da farklı olabilir dedik. Ve bununla alakalı da akrabalıklarını belirlerken nerelerden yararlandığımızı konuştuk. E, bu kavramları arkadaşlar anlamışızdır umarım. E, şimdilik burada ara verelim. Konunun kalan kısmına diğer videomuzda devam ederiz.